İçinizi yansıtan görsel hangisi? Birinci kart, akışta olanlar ve huzur arayanlar. Potansiyel problemleriniz kaçınganlık ve pasiflik. Sorunlarla yüzleşmek yerine onları yok sayma eğiliminde olabilirsiniz. İkinci kart, tutkulu savaşçılar ve eylemciler. Potansiyel probleminiz dürtüsellik ve öfke kontrolü. Kronik stres ve tükenmişlik sendromu zihninizi, hayatınızı ele geçirebilir. Üçüncü kart, köklerine bağlı ve derin düşünürler. Potansiyel probleminiz overthinking yani aşırı düşünme ve melankoli olabilir. Değişime direnç, depresif eğilimler ve bırakamama sorunu yaşayabilirsiniz. Dördüncü kart, sezgisel vizyonerler ve mistikler. Potansiyel probleminiz gerçeklikten kopuş, uzaklık ve izolasyon. Sosyal anksiyete, kimse beni anlamıyor düşüncesiyle derin bir yalnızlık hissi. Beşinci kart, mantık insanları ve mükemmeliyetçiler. Potansiyel probleminiz kontrolcülük ve takıntılar. OKB eğilimler, mükemmeliyetçilik düşüncesiyle hata yapmaktan o kadar çok korkarsınız ki yeni bir şeye başlayamazsınız. Tüm kartların detaylı analizi açıklamada.